Süngerler. Su diplerinde, kayalar, hayvan kabukları veya zemin üzerine yapışarak yaşayan basit yapılı, omurgasız hayvanların bir şubesi. Parlak sarı, turuncu, kırmızımtrak, siyah ve menekşe renkli olabilirler. Belli bir şekilleri yoktur. Vazo, kadeh, torba, boru, çalı gibi muntazam olmayan kümeler meydana getirirler. Hakîkî doku ve organlardan mahrumdurlar. Duyu, sinir ve hareketi sağlayan hücreleri bulunmadığından yapıştıkları zeminlerde sabit yaşarlar. Hayvanlardan çok bitki hissini verirler. Boyları birkaç milimetreden, bir ila iki metreye kadar değişir. Büyük çoğunluğu sıcak denizlerde yaşar. Çok azı tatlı sularda bulunur. Bir sünger zemine yapışan kapalı bir kısımla vücut boşluğuna açılan, oskulum, denen bir açıklıktan ibarettir. Yanlarda da suyun girip çıkmasını sağlayan delikler yani por vardır. Bu delikli yapıdan dolayı süngerlere, porifera, denir. Küçük ağız vazifesini gören yan deliklerden giren su, vücut boşluğunu dolaştıktan sonra, oskulumdan tekrar dışarı atılır. Vücut yapıları iç ve dış olmak üzere iki tabakadan meydana gelir. Aralarında dış deriden hasıl olan mezenşim adı verilen jelatinsi bir ara tabaka da vardır. Süngerlerin iskelet elemanları bu kısımdan meydana gelir. Destek vazifesini gören iskelet sistemi, kalker, silis veya keratin bileşiminden hasıl olan iskelet iğneleri, spikül ve spongin denilen proteinli bir maddeden ibarettir. Spongin maddesi, spikülleri bir ağ gibi örerek iskelet sistemini meydana getirir. Bazı süngerlerde iskeletteki spiküller tamamen kaybolarak destek maddesi olarak yalnız spongin kalır. Bu tür süngerler temizlendikten sonra, halk arasında temizlik süngeri olarak kullanılır. İskeletsiz olan pek az sünger vardır. Sünger olarak bildiğimiz kısım aslında hayvanın yumuşak kısımlarından ayrılmış iskeletinden başka bir şey değildir. Suyu emdiğinde şişme özelliği vardır. Plastik süngerlerden önce daha çok kullanılırdı. Yan deliklerden suyla beraber giren besin kırıntıları iç derinin kamçılı hücreleri tarafından içlerine alınarak sindirilirler. Sindirilen besin maddeleri mezenşim tabakasında bulunan göçmen hücrelerle vücudun diğer hücrelerine taşınır. Süngerler eşeyli ve eşeysiz olarak iki şekilde ürerler. Eşeyli çoğalmada mezenşimatik tabaka içinde yumurta ve spermatozoitler meydana gelir. Her iki çeşit üreme hücresi de aynı veya ayrı ayrı hayvanlarda bulunabilir.
Döllenme vücut içinde olur. Yan deliklerden suyla giren spermatozoonlar göçmen hücreler tarafından taşınarak yumurtayı döllerler. Eşeysiz üreme vücudun yanlarında olan tomurcuklarla meydana gelir. Tomurcuk ana hayvandan ayrılarak yeni bir sünger hasıl eder. Ayrılmadığı takdirde sünger kolonisi meydana gelmiş olur. Tatlı su süngerlerinde sert iklimlere karşı, gemulla denen bir üreme şekli görülür. Sonbahara doğru mezenşim tabakası içinde toplu iğne başı iriliğinde renkli kürecikler meydana gelir. Bunlar bol besinli embriyonal hücrelerdir. Gemula denen bu küreler dış taraftan iki katlı bir spongin zarla çevrilir. Ana hayvan öldükten sonra, bunlar çok soğuklarda dahi hayatını sürdürürler. İlkbaharda gemulla içindeki üreme hücreleri etrafındaki zarın deliklerinden çıkarak yeni süngerleri meydana getirirler. Sünger avcılığı yüzyıllardır yapılagelmektedir. Eski devirlerde çıplak dalgıçlar yirmi metre derinliğe inerek kesici aletlerle süngerleri alt taraflarından keserlerdi. Su basıncından dolayı çoğu göğüs hastalıklarına tutulurdu. Sonraları denizin dibini sürtme ağlarla tarayan balıkçı tekneleriyle bol miktarda sünger toplanmaya başlandı. Fakat bu usul genç süngerleri de kopardığından zararlı oluyordu. Günümüzde sünger avcılığı dalgıç elbiseleriyle yapılmaktadır. Bu usulde avcılar süngerleri inceleyerek kaliteli olanlarını toplarlar. Toplanan süngerler temizleme ve kurutma işlemlerinden sonra piyasaya sürülür. Doğal deniz süngerinin yararları. Deniz süngeri sert ve delikli yapısından dolayı ev temizliği ve cilt temizliğinde kullanılır. Ev temizliğinde inatçı lekeler için birebirdir. Yüzeyler üzerindeki kurumuş, inatçı kirleri kolaylıkla söküp atabilir. Bu sebeple mutfak temizliğinde, bulaşıkta, tüm yüzeylerin silinmesinde rahatlıkla kullanılabilir. Kokusuz olması sebebiyle yüz ve cilt bakımı için kullanılmakta, banyoda ise kese vazifesi görebilmektedir. Sert ve gözenekli yapısı, ölü deriyi atmak için oldukça yararlıdır. Vücuttaki batıkların geçmesi, kan dolaşımının hızlanması, insanı zihinsel açıdan rahatlatması bakımından yararlıdır. Sentetik bulaşık süngeri. Hepimizin günlük hayatında bulaşık yıkamak için kullandığı bulaşık süngeri hayatımızı kolaylaştıran bir üründür. Bu süngerler kimyasal yollarla elde edilen süngerlerdir. Poliüretan ve selülozdan üretilir. Poliüretan plastik bir madde iken selüloz ağaçtan üretilir. İki madde de çeşitli kimyasal işlemlerden sonra süngere dönüşür. Endüstriyel süngerler.
Sünger üretimi, farklı kimyasallar bir araya getirilerek güçlü bir karıştırıcıda karıştırılır ve ortaya bir reaksiyon çıkartılır. Oluşturulan bu reaksiyon kalıplara dökülerek kırk sekiz saat kalıplarda bekletilerek sünger üretimi sağlanır. Farklı sektörlerde kullanılmak için yapılır ve bunu sağlamak için farklı yöntemler de mevcuttur. Endüstriyel süngerlerin kullanım alanlarını şu şekilde sıralayabiliriz. Yatak imalatı sektörü, mobilya sektörü, otomotiv sektörü, inşaat sektörü, ambalaj imalatı sektörü, elektronik sektörü. Kullanım alanları arasında en çok bilinenleridir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza destek olmak için beğen butonuna basmayı, yorum yapıp abone olmayı unutmayın.